Can we go somewhere a bit more private?
Finally, what is...
Damn it!
Hey, you're way too high strung for this town.
Sheesh, I ain't got all day.
Daha çok kayıyor araba.
Bu normal bu normal zamanda da drift arabası ya.
Onu diyorum ya işte böyle. Onlar...
Mekanikler kara hiç uygun değil. O kadar yavaş şey yapıyor ki. Drift atıyor ki. <laughs> Bale gösterisi gibi amına.
<laughs>
Seni çok güzel bir yerde bekliyor olacağım.
Oğlum o işte mi gidilir ya? Bak çarptım ben şimdi burayı öldürmez miyim? Neyse ilk önce bir içeri girelim ondan sonra.
Seni amına koyarım ha.
Şşş, sessiz ol, sessiz ol. İçeridekilerin haberi yok.
Seni var ya öldürürüm burada amına koyayım. Joplarım seni.
İçeridekilerin haberi yok kanka, sakin ol.
Lan seni sikerim lan zenci. Lan zenci. Ne oldu?
No shit.
Sabri, zenciler niye çıkmaya çalışıyor? Ben bu zencileri var ya.
Kanka senden korkup kaçtılar.
Ben bu zen... Amına koyduğumun zencileri lan.
Tek çalışanlar korkmadı senden.
Amına koyduğum oğlum lan. Lan zenci grup komple benden korkuyor. Amına koyayım yargı dağıtıyorum. Amına koyayım yargı dağıtıyorum. Anam amına koyarım. Pezevenk yarım saattir beni kovalıyor ya.
Oğlum bu korkak elemanlar çıktılar lan. Gel buraya gel. Bak bak bak.
Oğlum benimki niye koşmuyor ya? Ha.
Bak ibneye bak. Bak bak ibneye bak Sabri bak. Amına koydum gelişine.
Birkaç hızlı hareket yavaşlatır gençliği.
Amını yararım gelişine.
Çekil Semih.
Bak şu şu zenciye koşuyorum. Süper omega vuruşu amına koyayım. Kafanı yararım lan amına koyduğumun topu.
Semih baba iyi izle. İzliyor musun? Semih bak. Çık kimseye vurma. Çık kimseye vurma. Birkaç hızlı hareket yavaşlatır gençliği. Tak.
Sabri pavyonu koru. Pavyon bensiz kal. Geliyorum. Orada olacağım.
Ben içeride silah çekemiyorum ki.
Çekebilmen gerekiyor. Nine Sabri pavyonu koru.
Kanka ölüyorum. Öldüm. E düştü kanka.
Pavyon benim lan amına koydum çocukları. Pavyonumda bir adam.
Bir adam.
Bir zenci. He?
<laughs>
Aa. <laughs> Aa, dur. Aa.
Nika giremez yap.
Lan çıkma demedim mi lan sana? Sen benimsin. <laughs> Aa.
Ben bir arabamı alıp geliyorum. Sen atmaya devam et.
<laughs> Adam bağırıyor lan. Acıdım adama amına koyayım.
Acıma Semih.
Ananı sikim yanıyorum. Yanıyorum Suat abi. Lan sanki orospu evladını gerçekten yakıyorum ya.
Pardon. Bir saniye. Hala daha A T M çalışıyormuş. Ben bütün paramı bankaya atabilir miyim? Elimde molotofla.
Elimde molotof var.
Şifremi giriyorum. otuz bir otuz bir.
Şimdi giriyorum. otuz bir otuz bir.
Aa, yanıyorum lan.
Aa, yanıyorum lan.
Yanıyorum lan.
Kendi ateşine mi yanıyorsun Semih işte?
He.
İşte karma.
Allah ya yakıyor.
Karma kardeşim.
<laughs> Karma farklı striptiz kulüpte çalışıyor yalnız Sabri.
<laughs>